Evet arkadaşlar. Bugün merhaba. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağım. Bu uhu ile olacak. Tutkalımı koydum. Biraz su koyuyorum. Hemen. Karıştırıyorum. İyice. Evet. Devam edelim. Bunu hiçbir şekilde bir yerden bakmadım. Hiçbir şekilde. Hiçbir hile de yok bunda. Hiçbir hem de. Kendi oluyor. Çok güzel de oluyor. Ben bunu iyice karıştırıp geleyim. Yalnız hile yok. İyi veyahut da durdurmayacağım inanın diye. Arkadaşlar burada yüzümü hemen geliyorum. Bir dakika. Veya durun. Bir dakika.
Yeter.
Bir dakika arkadaşlar.
Öykü üstünü değiştirelim gel. Suyunu iç. Üf, ne koktu? Kimyasal madde koktu.
Allah'ım
Öykü, let's go.
kusura bakmayın. Arkadaşlar. Annem işte klasik anne şeyi. Ay, olmaya başladı. Yani kıvam almaya başladı daha doğrusu. Ben telefonu kuzenime verdim. Adı Rıza abi. Çünkü daha iyi karıştırabilmek için. Hatta sizin yakınınızda karıştırıyorum.
Böylece bir bahaneyle de yüzümü görmüş oldunuz. Bazıları istiyordu zaten. Yorumdan değil de zaten hiç yorumdan başka bir yerden yani olmaya başladı, görüyorsunuz dediğim gibi. Allah su sıçradı üzerime. Çok kirlendi. Elime alacağım zaman bu işe el atma zamanı diyeceğim. Burada annemin kimyasal madde dediği çok kötü. Gerçekten de kötü kokuyor. Dediği şey Allah uhu. Biliyorsunuz ki uhu çok kötü kokuyor. Ben nefret ediyorum uhu kokusundan. Böyle zehir kokusu gibi uhu, oje. Oje sürmeyi seven bir insanım ama o hiç tabağa yapışmaması lazım slime olur slime yaparken. Allah. Ve tabağa yapışmıyor ama kaşığı çok güzel yapışıyor. Burada biz teyzemlerdeyiz. Annem let's go dedi. Duydunuz mu bilmiyorum yani. Gidelim artık dedi eve. O anlamda. Yani sonra. Evet. Ben bunu şuraya koyuyorum. El atma zamanım gelmiştir. Tutkalı ne kadar koyarsanız o kadar olur. Güzelce alayım böyle kaşığın içindekileri güzelce alın. Tabakta hiçbir kirlenme yok. Sadece su var içinde. Allah. Biraz suluymuş. Ay arkadaşlar çok güzel. Ay çok güzel. Çok net gözüküyor. Hayatımda bu kadar net gözüken slime görmedim ben. Bende bir tane tutkal var. İsmi neydi? Aman tutkal diyorum. Uhu vardı. Aynı peligon büyüklüğündeydi. Gösterdim mi ben size bunu? Hiç hatırlamıyorum. Şöyle. Peligon büyüklüğündeydi ama o bitti şeydi. Nedir ismi? Bunu oynadıkça katılaşıyor bu arada. Ele yapışmıyor hiçbir şekilde. Şeydi. Neydi o? Onu döküyordum. Karıştırıyordum. Olmuştu. Yani ben inanamamıştım. Ben şey yaptım. Sonra ortalıkta bırakmışım. Bir parçası masaya dökülmüş. Taş oldu. Bildiğimiz taş oldu ya arkadaşlar.
Şöyle açılıyor. Allah koptu. Şöyle göstereyim. Tabii bu renksiz. Kötü durabilir biraz. Renksiz çünkü. Sim katabilirsiniz, boya katabilirsiniz buna. Şu masayı ben şöyle alayım. Size bir şey göstereceğim çünkü. Bunu böyle koyuyorsunuz. Çok güzel bir ses geliyor. Hatta yakınlaştırayım masaya sizi. Yani yakınlaştırsınız abim. Duyar mısınız bilmiyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle alıyorum. Olmadı. Size baloncuk çıkartacağım arkadaşlar. Bunda çok güzel baloncuk çıkıyor. Şöyle açtım bunu. Açtım, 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 açtım. Şimdi bunu düzeltiyorum.
12 oldu. Vallahi bak köpeklerden gelemeyeceğiz eve.
Ve balon çıkaracağım. Oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşmek üzere.